Adak nedir, dindeki yeri nedir? Arapçada nezir diye ifade edilen adak, fıkıh dilinde bir kimsenin dinen yükümlü olmadığı halde ibadet cinsinden bir şeyi kendisi için vacip kılmasını ifade eder. Diğer bir deyişle kişinin sorumlu olmadığı halde farz veya vacip cinsinden bir ibadeti yapacağına dair Allah Teala'ya söz vererek o ibadeti kendisine borç kılmasıdır. Kur'an-ı Kerim'de verilen sözde durulması, ahde ve akitlere bağlı kalınması, Allah'a verilen sözün tutulması emredilir ve yapılan adakların yerine getirilmesi istenir. Ayrıca kişinin yaptığı adağa uygun davranması iyi kulların vasıfları arasında sayılır. Hadislerde de Hazreti Peygamber Allah'a itaat kabilinden adakların yerine getirilmesini emretmiş, Allah'a isyan veya masiyet kabilinden olan konularda adakta bulunulmamasını, şayet yapılmışsa buna uyulmamasını istemiştir. Dolayısıyla adağın yerine getirilmesi kitap, sünnet, icma ve akıl deliliyle sabittir. Alimler hiçbir dünyevi menfaat ummadan sırf Allah'ın rızasını kazanmak, ona şükretmek için adak adanmasında bir sakınca bulunmadığı görüşündedirler. Kişinin Allah'ın takdirinin değişmesine vesile olması dileğiyle dünyevi amaçlarla belli şartlara bağlı olarak adakta bulunması ise doğru karşılanmamıştır. Nitekim Hazreti Peygamber'in adak, Allah'ın takdir buyurmuş olduğu hiçbir olayı geri çevirmez. Sadece cimrinin malını eksiltmiş olur. Adak bir şeyi ne ileri alır ne de geri bırakır anlamındaki hadislerinden şarta bağlı adakta bulunmayı hoş karşılamadığı anlaşılmaktadır. İmam Şafii ve Ahmet bin Hanbel başta olmak üzere bazı fakihler yukarıdaki hadislere dayanarak nasıl olursa olsun adak adamanın mekruh olduğu görüşündedirler. Bununla birlikte Allah'a isyan ve masiyeti içermediği sürece hangi grupta yer alırsa alsın adakta bulunulduğunda yerine getirilmesi dinen vacip görülmüştür.